Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün güzel bir tatlı tarifimiz var. Ay tatlısı arkadaşlar. Hemen önce şerbetimizi koyacağım hamurumu yoğurmaya geçmeden. Burada iki buçuk su bardağı şekerimiz var. Normal standart bardakla üç su bardağı da suyumuz var. Şöyle kattım. Çok az bir limon sıkacağım. Birkaç damla yeterli. Hemen şöyle bir karıştıralım ocağımıza koymadan. Ocağımıza koyup on dakika kaynatacağım. on dakikadan sonra altını kapatıp soğumaya bırakacağım. Hemen ocağımıza alalım. Evet, şerbetimizi koyduk. Şimdi malzemelerimiz burada. İki tane yumurtamız var. Bir tanesinin sarısını şöyle ayırdım üzeri için. Ee, bir çay bardağı çekilmiş cevizimiz var. Bir çay bardağı pudra şekerimiz, bir çay bardağı irmiğimiz, iki su, iki çay bar, e, su bardağı diyemedim arkadaşlar. İki su bardağı unumuz var. Şöyle kabartma tozumuz ve vanilyamız var. Malzemelerimiz bundan ibaret. Hemen bir dakika arkadaşlar, malzememiz bundan ibaret değil. Tereyağımı peteğimin üstüne koymuştum. Erisin diye, yumuşasın diye. Şöyle yüz yirmi beş gram tereyağımız var. Hemen yumurtamızı da katalım. Şöyle ince irmiğimiz, pudra şekerimiz, cevizimizi yoğurttan sonra katacağım. Kabartma, kabartma tozumuzla şeker vanilyamızı da koydum. Unumuzun da şöyle kontrollü olsun. Birazını ayırdım iki su bardağından arkadaşlar. Bakalım, çok da sert olmayacak hamurumuz. Zaten biraz yoğurdum mu yağ kendini saldıktan sonra ne kadar un gideceği belli oluyor. Çok hafif bir tatlı, gerçekten çok güzel arkadaşlar. İnşallah sizler de yaparsınız. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz <clears throat> beni hangi şehirden izliyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim değerli takipçilerim. Yorumlara bir gül, emoji ne koysanız artık beni mutlu edersiniz. Şu an yorumlarda fazla cevap veremem arkadaşlar. İnanın işimi bitiremiyorum. Ilgaza bakıyorum derken video işimiz oluyor, ev işleri. Kusura bakmayın bu arada tekrardan. Bakın mesela hamurumuz şu an yumuşak. Tamamen yağımız içinde kendini saldı. Şimdi geri kalan unumuzu da Döktüm. Şimdi bir güzelce de yoğurum. Ondan sonra cevizimizi katacağım. iki su bardağı unumuz tam güzel karar geldi arkadaşlar. Hemen kenarlarına toparlayalım. Şimdi cevizimizi şöyle üzerine döktük. Ben biraz iri kırdım cevizimizi. Siz biraz da ufak yapabilirsiniz. Böyle yerken içinde ceviz belli olsun. Çok da ufalttın mı güzel durmuyor fazla. O yüzden ben biraz iri kırdım. Evet, gayet güzel oldu. Her, her şey birbirine karıştı. Hemen şekil vermeye geçelim. Şimdi yoğurmuş olduğumuz hamurumuzu hemen şöyle tahtamıza alalım. İkiye ayırdık. Şöyle elimizle bastıralım. Biraz daha inceltecek tabii ki. Şimdi kenarlarının şekilli olması önemli değil arkadaşlar. Zaten bardakla keseceğimiz için kenarları kalacak. Şu e, ebatının aynı olması lazım üst kısmının. O da gayet güzel oldu. Hemen bardağımızı alıp ilk önce şu ağzını bir açalım. Şimdi şöyle yarım ay şeklinde hemen şeklini bozmadan, cevizli ya hemen kırılıyor. Bak ben iri yaptığım için, ama bu çok güzel oluyor arkadaşlar. Siz de böyle cevizinizi irili kırın. Şu şekil kenarına ayırarak alalım. Hamurumuzu toparlaması çok kolay. Hemen şu kenarlarını zaten şöyle hemen alalım. Hatta hiç bekletmeden.
Hamurumuz yumuşak olduğu için arkadaşlar narin davranıyorum. Şekli bozulmasın. Hatta bardağımızın içine alması daha kolay. Şöyle bakın, kenarlar hiç bozulmuyor öyle. Ha, bitti. Bunu tekrardan toparlayıp aynı şekli verelim. Hamurumuzu ay şeklini verdim. Şöyle bir tane yumurtamızın sarısı vardı. Onu da fırçamızla karıştırdık. Hemen üzerlerine gelecek şekilde hepsine sürelim arkadaşlar. Fırınımızı şu an yüz seksen derecede ısıttım. Isıtılmış fırına göndereceğim. Şerbetimi de tam on dakika on iki dakika yakın kaynattım. Şu an balkonuma koydum, soğuyor. Şerbeti soğuk olacak. Buradan ona dikkat edelim. Hamur yapmayalım çıktan sonra hemen şerbetini verince tamamen soğumuş olsun şerbetimiz. Şöyle fırınımıza gönderelim. Şöyle tatlarımız pişti arkadaşlar. Hemen buradan şerbetimizi üstüne dökelim. Şerbetimiz soğudu. Tatlımı şimdi hemen çıkarttım. Hiç bekletmeden sadece altındaki yağlı kağıt vardı. Fırın kağıdını aldım. Direkt geri tekrardan tepsime dizdim. Hemen şerbetine de buluşturdum arkadaşlar. Şerbetin içine güzelce alsın. Ondan sonra bir tadım testine geçer inşallah. Şöyle şerbetini aldı. Hemen tatlarımızı servis tabağımıza alalım. Ana, pek güzel olmuşlar maşallah.
Maşallah maşallah.
Nazin kayınvalidesi seviyormuş. Bakın çekimin sonuna geldi. Şimdi tadım testini buna yaptıracağım arkadaşlar. Şöyle dört taneyi bir alalım. Hemen annemgile de götüreceğim. Şöyle servis tabağımızı da aldık arkadaşlar. Acayip güzel olmuş. Bir tanesini yedik. <laughs> Söyleyeyim buradan. Hemen şöyle ortadan bölüp
Oh dağılıyor bakın. Mükemmel olmuş tadı.
şu ara kısmındaki tel tel olan yerlerini gösterin. Hamur değil, gayet güzel.
Denemeyen kalmasın.
Şerbetini de içine çok güzel şekilde aldı. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.